Bunlar alan yiyecek zaten ya. Baksana. Gördüm onu. Vurun vurun. Ha değil. Ha şurada. Bir kişi var ha.
Ev baygın mı?
Ya ben almıyorum. Üstü.
Aha botçuk. Botçuğu vurmuyor mu ya? Ezeyim. Oo Apollo çalamadı.
Allah'tan ölmedi var ya, bir mermi fazla atsam ölecekti.
<laughs> Apollo niye vurmadın?
<laughs> Linç kalma. Kanka canını azalttım işte, sen daha rahat ez diye. Bazen tek ezmiyor ya.
<laughs>
Aynen abi.
Memo.
Diğer hangarda, diğer
Tamam
Biri şurada.
hangar.
kanka.
Kanka önümüzde botçuk bu.
Al onu.
Değil değil adam.
Şurada var abi. Bir tane daha.
İçeride kanka. Bot değil. Tam önümde bak.
Tamam geldim. Ne oluyor? Kanka nerede? Vurdunuz mu?
Birini baydım.
Aynen bu gitti. üç x var burada isteyen varsa.
Ayak izi.
Yani kimse almayacaksa ben alırım.
Oh, what are you doing bro? Body yedi. Öldü takım arkadaşı son.
Tamam öldü.
O bu çantaya niye hiçbir şey alamıyorum ya?
Ee, scope var mı ya?
Neyse.
Abi kör oldum.
Kanka üç varmış, vereyim sana.
üç alırım aslında.
Lazer falan var.
Her doksan sekiz aldım.
dört bırakırım abi. dört bıraktım.
Vereyim üçü yine.
Yok kanka okeyim ben.
Bak keskin için.
Oo fişek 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 fişek.
Evet abi.
Let's go.
Hadi hadi A V M. Ersin'cim Miramar'da çok A V M sevmiyorum. Yani rahat da kullanabilirsin. Teşekkür ederim.
Hadi. Bundan A V M çıkar mı peki?
Bence net A V M var yani. Bu arada A U G'u kullanmayacak varsa alabilirim. O kadar eminim yani. A U G A V M.
Yuh.
Aa araca bak.
A U G A V M çıkarsa
<laughs> Arabanın yanında
Yok A V M
Abi şu
mı?
çıkamaz.
Evet evet.
aracın dibinde bir biri var.
Oha.
Aa, kendi, kendisi bayıldı o.
Abi bu baygın alabilirsek güzel olur.
Evet evet çok hoş olur.
Kendisi bayıldı onun.
Sağda kayada abi. Önümde. Aa öldüler. Yapma abi.
adam kendini mi bombalıyor oğlum?
Ben solu öldürdüm.
Tamam abi o zaman. Geldi.
Herhalde ki görmüştür.
A U G A V M dedin değil mi?
Aynen. Dur bir daha bir sorayım. Ne geliyor?
Aa ulan M dördü attım.
He, A U G A V M.
Hain M dört nereye gidiyorsun? Uzatılmışım hızlanmış olabilir. Ha alım tamam aldım.
Bu nasıl kendini?
Burada üç x falan var.
Ha araca araca son darbeyi mi vurdu?
Kendini attı aynen ya. Çok komik de var ya. Şurada bekliyordu bizi. Ulan ya. Kaçarken mi attın ha?
Ersin abi şurada. Durdu.
Ne durdu ya?
Araç.
Araç.
Ne?
Yuu.
<laughs> Ya adam inmemiş araçtan
Helal.
Ad.
ya.
Nasıl?
Abi <laughs> şurada da var.
<laughs> Ee, çıkmadı
Geliyor ha buraya.
Aynen doğru geliyor.
ya.
Aa, sağ tarafta da var. Bak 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 bize denediler. Kanka şurada bir yerde var da scope oynamıyorum.
Aa aynen. Yatıyor mu lan?
Ne çıktı bu arada? Drop'a bak.
Helal. Basalım mı?
Bayıldı abi şurada.
Avuk var da M K avuk.
Yapma ya.
<laughs>
Avuk alayım mı ben? Oynayacak mısınız?
Abi buggy ile kaçıyorlar.
Ben M K'yı alırım da çipet var mı ya?
Var. Var bende var.
Uzasın.
Kanka hemen vereyim ben. Attım.
Abi şuraya iki kişi bu arada.
Al al al.
Aha aha kanka.
Hadi.
Aha.
Hainler. Abi motorlu onlar değil. Değil mi? Ha değil. Ha şurada.
Şu motor alırız abi.
Bir daha bir.
Ya motorun canı çok az.
Aa bu da arkadan arabaya atıyor. Kırmızıda galiba.
Ee, alandan
Aa gazdan biri koşuyor kanka. Ersin.
onlar alan yiyecek zaten ya. Baksana.
Ersin abi şu an Ersin abi.
Gördüm onu. Vurun vurun.
Bak.
Hala taş arkası mı?
Abi şurada biri var.
Oo.
O ne? Bir fişek daha mı attılar? Geldi.
Kanka dikkat et.
Abi çok kötü, yerimiz çok kötü.
Oğuz. Aşağı doğru inebilecek misin?
Şunu, şunu baymanız lazım abi, şunu. Şu var ya şu. Memo.
Aa göremiyorum göremiyorum.
Dur önüne geçeyim. Şurada tam.
Şu araca geçersem tamam.
Kurtardın mı?
Tamam. Yedim yedim.
Geldim ben sana. Ben alıyorum.
Hadi be.
Ersin abi önünde iki kişi var bu arada Ersin abi. Evet.
Öyleymiş evet.
Baygın bir tanesi.
Yeni fark ettim ben de.
Helal. Biz arabada yok yalnız ha.
Aracımız yok hemen yok.
Ay, canım basıyorum.
altı yüz metre.
Kanka. Alanda
Memo hangisini bayılttın?
bu taraf.
Burada. Sayı fazla bu arada.
Önünde senin galiba tam.
Aynen, güzel bir molotof attım oraya. Yanıyor kardeşim, yallah. Sen yandın. Biri bayıldı.
Helal. Biri sanki onun sağına doğru gitmişti ama emin değilim.
Abi teksin, çok açılma istersen. Çok uzağız. Aracımız da yok.
Aynen gördüm, tamam.
Sağ alt, sağ altta gördüm onu.
Oo, ne zaman oraya gittim be?
Evet evet orada abi.
Duvarın arkasına geçti.
Bu arkada hala bize niye sıkıyor anlamadım.
Beyler alana gitmemiz gerekiyor. Ah, kilim, kilim geldi. Zalım.
Bu nasıl bir olay ya? Hiç scope yok. Hiç altı x falan olan var mı böyle?
Arkadan Memo, yukarıdan biri mi sıkıyordu?
dört atabilirim. dört, dört lazım.
Bende de var ya.
Aynen kanka biri sıkıyordu.
Alana mı öldü? Ne yaptı acaba?
dört.
Bende de dört var ya. Eyvallah. Ben dedim sprey sprey çekmiştir Memo şimdi. Çeker o biliyorsun.
Gidelim Memo. Motor var.
Ee, sekiz var da Kar doksan sekize takıldı ya. Apollo vereyim ama.
Memo hadi öldüm.
<laughs>
Headshot, headshot yedim, headshot yedim. Şaka yaptım.
Kanka şunu bir alsaydık ya.
O göstermez ya. Bakayım.
Sniper'la sniper'la tek atacağım. Bekle.
Nereye bakıyorsunuz?
Tamam öyle zıplama.
Aynen.
Düz dur da alayım seni, gidiyor hadi. Düz dur hadi.
Gel biz araba çözelim Yunus. Yoksa biz yalnız kaldık.
<laughs> Aynen. Araç yok ama ya. Bir tane Mirado vardı sağ tarafta.
Ha, o mu attı? Görünmüyor ki bu. Nerede? Ha tamam. Hadi be. Lan alanı öldürecek bizi. Of. Memo gidelim. O bir hain.
Aa önümüzde araç var, gel gel. Yunus.
Patlak değil mi?
Yok ya.
Patlak gibi.
Değil değil bak.
Gidelim.
Sıfır araba. Sen çok öne baktın herhalde değil mi? Nereye baktın ya?
Yo yo ben bunu gördüm de sağda da bir tane Mirado vardı.
Bırak ya. Nerede gördün?
<laughs> Götüreceğim şimdi oraya.
Hmm, sayı var. Oh. Lan burada ekip mi var? Ne oluyor? <laughs>
Yok kanka ya.
Oğlum var var var.
Ha, ekip var, ekip var, ekip var.
Bin bin.
Aa ne oldu? Nereden attın?
Şurada bir yerde abi. Bu araç patlak bence.
Nasıl patlak ya?
<laughs> Patlak ya, pin, pin görünüyor,
Buna nasıl binmiyor abi? Rengi
Patlak zaten onu,
pin görünüyor.
boyası her şeyi var.
onu ben patlattım onu.
Bak ben hatırlıyorum, evet.
Oğlum hayır.
Patlak.
Nasıl bende full artı full rengi?
<laughs>
Çizilmemiş sahibinden. Aa gazda bak kanka. Ersin şurada. Onu mu vurdun?
Aa o tarafta mıydı?
Evet.
Burada da var.
Canı hazır, alana düşebilir artık.
Aynen. <laughs> Ersin garanti olsun diye motor almış. Bak burada minibüs var.
Ha baygınınız sizin baygınınız değil mi? Ha.
Evet.
Neyse. Göremeyeceğiz, hadi gidelim.
Şurada.
En son taşın orada zıplıyordu ya bak.
Gösteriyor.
Ha! <laughs> Kanka bu yukarıdan gelen kesin ha.
Ayıptır ya.
Aynen.
O kıyafet, onun kıyafetine benziyor. Apollo'cum ee, motor değerini söyleyeyim mi yani şimdi?
Evet. <laughs> Kanka bu hangi desenmiş ya? Dur bakayım bendeki neymiş? Bak burada minibüs var ha.
Desen mi? Kanka bu yükseltilebilir biliyorsun değil mi?
Bu en yükselmiş hali mi?
En yüksek.
Helal yakışır. Şu an daha da yükseldi.
Bayağı uğraştık.
Motorda ben varım ya. Haberin olsun.
Level artıyor şu an.
Kanka bomba sen mi attın bunu?
Ben attım ya, yanlışlıkla elimden kaçtı.
Hep Memo yüzünden biliyor musun?
Ya Memo o sekiz x'i de aldı zaten neyse.
<laughs>
Hı.
Bugün hiç kullanmadım sekiz x ya.
<laughs>
Bir alayım dedim.
Kanka bir tepeden sprey yer miyiz? Buraya buggy de atmışlar. Ne iş? Bu safe mi acaba?
Aynen.
Tamam mı?
Oluyor burada ya.
Bak sana benim motoru göstereyim. Hazır mısın?
Hazırım. Hmm.
Çok ses çıkaran mı yoksa?
Çok güzel ya.
Yok ya onu kaldırdım, o var ya mahvediyor. O bende vardı. Çok sevinmiştim çıktığını ama sesi duyana kadar. Havada binebiliyor muyum acaba?
Evet.
Evet.
Ya bir test sürüşü için izin vermeleri gerekiyorlar ya. Abi beğenmedim mesela. Ben onun o sesi yüzünden var ya binemedim ya. Önde iki tekerlek var ya. Adı neydi?
Kanka ç- eee, unuttum ismini de mavilisi çıkmıştı bana.
Kawasaki mi?
O kadar çok sevindim ki lan ne güzel desem falan filan. Ta ki o şeyine kadar. Motorla böyle bir kullanana kadar yani.
Evet, izleyiciler de zaten kulak
Adam var abi.
Herkes diyor ses gelmiyor, ses gelmiyor.
tırmalıyordu.
Ne var?
O ne ya?
Solda. Kaya dibinde abi.
Hani hep ya illa böyle giden arabada mı atalım? Hemen atamadık.
Headshot yedin ya ama.
Ne oldu? Hangisi baygın?
Şurada abi şurada.
Balkonda bakıyor.
Kaya baygın kaya. Kaya baygın.
Balkon da var kanka.
Oo, tıs.
Oradan gideceğini düşünüyor musun?
Şurada abi.
Bu ne yapıyor?
Hepsi öldü galiba.
Ölmedi, ölemez.
Hayır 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 evde var.
Evde en az yirmi kişi var ha.
Baygın. Ev ayrı mı ya? İki baygın. Geliyorum. Benimki şuradaydı kanka. Hala orada olabilir bir bombaya.
Ha, bu kadarmış.
Kili geldi.
Abi çok ilginç bir ekip ya.
Evet değişikti.
Korku dolu.
Hayattan bezmiş.
sekiz x var burada. İsteyen alabilir.
Mehmet ikinciyi alacaksan buyur kardeşim.
Ersin.
Vermiyorum.
yirmi dört var. <laughs>
Ersin'in ligi de böyle işte ya Apollo.
<laughs>
Hani vermiyorsun ya, ikinciyi de alabilirsin kardeşim.
Alıyorum.
<laughs> Alıyorum.
Bunda da, bunda da var bu arada.
Üçleyebilir yani hiç sıkıntı değil.
Dışarıda her taraf sekiz x ya. Kavgaya gerek yok bence.
Neyse alayım, çok ısrar ettiniz. Hayır, sonra arabamda ben atış yapıyorum ama neyse. Kaç kişi kalmış?
Oo sayıya bak. Alan da iyi. Aslında hemen bulmamız lazım.
kırk dört kişi.
Şöyle bir üçlü çek.
Kaç kilim var kanka?
Benim kilim yok ki. İki kill ya. Aa burada aldım.
Ne yapıyor? Bende de iki var. Düşün. Ama kimseyi göremedik ondandır ya.
Hmm.
Bak A V M atıyor.
Aa fişek.
Aha.
Adam yerini belirledi. Alan dışından mı geleceksin? Hayırdır kardeşim?
Tank çağırıyordur belki.
Orası alanın ucu mu yoksa?
Biraz daha enerji lazım.
Sanmıyorum ya. Adam alan dışı attı ha. Ya yürürsen alana gireceksin. Niye beredeme çağırıyorsun ki?
Kanka bir dört kişi ne kadara gidiyor bir sprey deneyelim ya. Az önce diyordun ya.
<laughs>
Havada vururuz belki.
Yok bizim
Aynen abi düşüyor bu arada.
Ha vuralım mı havada?
şey çıkıyor. Aynen aynen havada patlatma olayımızı yapalım.
<laughs>
Bence.
Tamam.
Ama var ya.
Bu mu atmış?
Ya.
Vay hain.
Yok o atmış olamaz.
Hayır hayır hayır. Aldım.
Bu neydi ya?
Alan dışı Memo.
Memo gel gel.
Bad boy.
Memo'ya bir bomba atayım ya. Neyse Fatih'e kasıyor gerçi.
<laughs>
Atayım ya, bir şey olmaz.
Fatih oldum ya ben. Apollo artık.
Belki bir daha olmak istersin. Sen seversin bu işleri.
Aynen bir daha olmak istiyorum da zor ya. Çok eksi yedik.
Bu sezon bırak artık oğlum. O sezon bitti zaten.
Önümüzdeki sezon beni ilk beşe sokacak mı kanka?
Hadi hadi.
Ne?
Beni ilk beşe sokacak mı önümüzdeki sezon?
Sesin gelmiyor. Biner misin arabaya ya? Hadi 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 gidelim.
Aa bak burada sonuncu.
Ha gördüm.
Ersin sırayla.
Hadi be. Adam canına basıyor.
Hareket arıyor. <laughs>
Mermim bitti, mermim bitti.
<laughs>
Hadi.
Ama ikinciyi yedi, ben de vurdum bir tane.
Aa, canını bastı. <laughs> Aa bir şey deneyeceğim kanka. Lan!
Ya.
Ulan Yunus.
Abi aracın arkasına çarptı. O nasıl becerdi onu?
Kendini ya.
Bili, biliyordum böyle bir şey yapacağını. Aa araba patlayacak.
Yalnız
İzlemem lazım.
Ben Yunus çaktırmadan aradan kili kopardı.
Yunus çaktırmadan gaz içinden almalar.
Araç patlamadı mı?
İki
Memo niye
Vallahi helal olsun ha.
oradan aldı bir araba. Üç oldu ya.
Helal olsun yani.
I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back.